Evet hanımlar, beyler, afiyetler olsun. Tankut ne yiyorsun?
Seda Hanım yemek nasip olmadı. Tost yaptılar. İnşallah sizinle görüştükten sonra yiyeceğim.
Olur olur. Ben hemen çıkarım.
Size olan saygımızdan.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ya da benim gözüm canım çekmesin diye. <laughs> İştahlıyız malum. Peki, nasıl keyifler, iyi misiniz?
Çok şükür Seda Hanım, iyi. Siz nasılsınız?
İyi Seda Hanım.
Ben de iyiyim. Yeni arkadaşımız alıştı mı eve?
Evet, alışma sürecindeyim şu an. <laughs> Alıştım ya.
Hemen ilk adaydan vetoyu yedik dün.
Evet, öyle oldu ne yazık ki. <laughs> Aynen, teşekkür ettim zaten ona da.
Neyse, kibarca oldu ama. Yani net
Gayet güzel bir şekilde arkadaşlığımız başladı ve güzel bir şekilde de arkadaşlığımız devam ediyor yine.
Süper. Zaten Melis arkadaşlarla, yani karşı cinsle gayet güzel arkadaş olabilir. Onu da devam ettirebilir. İnşallah bundan sonra da böyle gider. Sana da yeni kısmetlerimiz var elimizde. Bilmiyorum artık. Birazdan bakarız var mı yok mu. Neyse. Şimdi Tankut ve Dani çifti bayağıdır konuşuluyor bu evde. Neredeyse 2 haftanın konusu. Öyle değil mi Tankut?
Yani, evet.
Birinci olduktan sonra hele iyice bu yükseldi. İşte Dani'nin de eve ikinci gelişinde daha bir böyle hani tırnaklarıyla dişleriyle daha sert girişi bu durumu iyice bir kaldırdı.
Evet.
Onun arkasından da tabii kızlar durmuyor efendim. Bugün yine bir yorumları vardı sizin ilişkinizle ilgili.
Hay Allah, ne tesadüf.
Baksak mı?
Bakalım.
Hay Allah, kim acaba?
Hadi baksak.
Mehtap mı?
Hiç tadı kalmadı artık bu evin.
Ne oldu ben yokken?
Dedim ya kanal kanal gezdim diye. Oturdum televizyonun başına. Bir Canes'e baktım, bir Dantan'a baktım. Kısmetse olur. onlar var.
Canes ne yapıyor?
Hiçbir şey yapmadı, sıkıcı. Eski Canes yok, eski tadı da yok.
Değil mi?
Çok sıkıcı.
Dantan ne yapıyor?
Hiçbir tat alamıyorum artık. Canes bir ayrıl bir barış zaten. Üf,
sıktı diyorsun.
Dantan'a bakıyorum. Bir ihtiras falan yaratmaya çalışıyorlar ama...
O da sıktı.
Yani ayağa kalkıyorlar, böyle bir oynuyorlar gibi geldi böyle. Bir şeyler yaratmaya çalışıyorlar. Adam durmadan kızın elini falan öpüyor. Kız onun sakallarıyla oynuyor bir şey bir şey böyle.
O ne öyle kıl yumağı mı?
Hiç, ha sanki tüy yumağıyla oynuyor. Kedi şeyle oynar ya böyle. Yün toplar olur ya böyle ipler böyle sarılır yün toplar. Kar topu gibi. Onunla böyle şey yapıyor sanki.
Kızım niye
topla oynayan kedi gibi. Kızı öyle adamla oynuyor.
Öyle mi?
Top yumağı benim.
Öyle mi?
Ya.
Tankut kendini öyle hissediyor musun? Yani aldı Dani seni böyle çeviriyor. Parmağının ucunda top gibi.
Varsın çevirsin Seda Hanım. Dani'nin öyle bir şey yapmayacağını zaten biliyorum. Hani parmağına takıp beni niye çevirsin, ona ihtiyacı yok.
Valla biz mutluyuz yani. Bu arada dantan değil, tandan.
Aynen.
İstediğimiz gibi söyleriz.
Aynen.
Bunlar da sürekli düzeltmekten yani baydılar artık.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bence ikisi de değil, dandan.
Acaba bilerek mi yapılıyor bu algılar? Bir Canes'e neden Secan demiyorsun da Tandan'a Dantan diyorsun? Çünkü gerçeği görmek istemiyorsun da farkındasın.
Hayır, öyle uyuyor çünkü mesela.
Ya bir de Seda Hanım şöyle bir şey de var. Biz Mehtap'ın biz bahçeye çıktığımız zaman Dani ile gerçekten oturup televizyon seyreder gibi seyrettiğini görerekten biz de orada bir pandomin yaptık.
Aynen.
Ha ha gülelim bari dedik.
Aynen. Neden yaptık onu acaba? Acaba hangi şeyi gerçeği göstermeye çalıştık?
Yani onu entertain etmek için.
Sen anlarsın zeki kadınsın.
Eğlendirmek için.
Ne yaptınız?
<laughs>
Siz orada laf soktunuz, ben anlamadım.
Mehtap'ın görmek istediği ihtiraslı, kavgalı, tutkulu bir aşk ya.
Yapmaya çalıştık, yapamadık.
Biz de olmadığımız ama aslında görülmek istenen şeyi gösterdik orada. Bize göre yanlış olan.
Yalnız ben Tankut benim istediğim cevabı verdi. Bırakın ya, oynarsa oynasın dedi. Şimdi bizim genelde Türk erkeklerinde öyle bir şey vardır ya. Ney? Bana mı diyorsun? Kadın benle mi oynuyormuş? Oynattırmam falan böyle bir şey. Hani ama sonra evde hanım böyle böyle.
<laughs> Süt dökmüş kedi misali.
Ha, evde böyledir de dışarıda bana mı oynuyormuş falan. Çok güzel bir cevaptı. Bırak, sen de mutluysan o da mutluysan yumak gibi oynasın, ne olacak yani?
Aynen öyle. Sevginin 10.000 çeşit var yani.
Neleri kastettiniz? Mesela saçını kesmesini falan mı?
Onları zaten sevgiyle yaptırdığını biliyorum. Benim kastettiğim şey orada eli sürekli böyle sakallarında.
Seviyorum.
Ha, o yüzden oynuyor diyorsun.
Sürekli böyle eller sakallı, özür dilerim.
<laughs>
Yani kedi böyle hani kar topu gibi böyle yumaklar var ya, böyle ipli örgü yumakları böyle oynar kedi sürekli böyle işte tırmalar falan. O da sürekli böyle şey sakalda eller falan.
Ne yapayım? Dokunasım geliyor adama.
Evet, onları sürekli ben gördüğümde de mesela Tankut onun elini böyle yapıyor.
Ben bunu gördüm televizyonda.
O onun sakalını böyle yapıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim, güzel bir şey değil mi dokunmak?
O ne öyle ya?
Evet.
Biz de güzel örnek verdik zaten.
O da onu da göster.
Kötü bir şey demedik de.
Hissetmek.
Güzel örnek verdik.
Ya insan öyle oluyor. Yani yanında hani senin dediğin gibi kedi yavrusu da olsa çok seviyorsan bir dokunma hissi olmuyor mu? Ben de olur.
Ya tam dokunma hissi oluyor da abartmamak lazım. Bunlar sürekli böyle, şöyle, şöyle.
Hayır, nasıl olur biliyor musunuz?
Biz de böyle yaşıyoruz. Sizi niye rahatsız ediyor ki?
Ha, sıkılıyorum bazen, yemin ederim böyle
Hayır, nasılken olur?
Tamam,
Seda Hanım.
sıkılma geliyor.
sen şöyle yaşarsın. Uzaktan uzağa
Hayır, elini
Hayır, şöyle oturursun.
yaşarsın.
tutarsın oturursun.
Bak böyle oturursun, yakınındasındır.
Tut annem tut gel. Ben de göster gel.
Böyle oynarsın. Bu yok.
Tamam, ne yapıyor?
Bunlar...
Bunlar resmi bir şekilde karşılıklı oturuyorlar.
Ya.
Böyle.
Ama biz çok yakınlaştırmıyoruz biliyorsun.
Hayır Seda Hanım,
Böyle falan.
Ya çok parmaklıyorlar anlayacağız böyle birbirlerinin
alakası yok. Mesela bugün biz
Seda Hanım.
gözünü yüzünü.
Dur dur dur.
erkekler evine gittik. Emre ile Hazal oturuyorlar. Böyle mesela yapıyorlar, böyle yapıyorlar.
Tamam, o olabilir.
Da.
Bunlar öyle değil. Bu kulağına parmağını sokuyor, gözüne parmağını sokuyor.
Ama biz işte farklıyız zaten.
Ya, utanmasa burnuna parmağını sokacak.
Bak bir Tankut'a bak, bir de bana bak. Zaten ilişkimiz bizim marjinal.
Bizim cilve oyumuz böyle diyorsun yani.
Ya bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Seda Hanım.
İlişkimiz marjinal diyor ya. Dani gerçekten hiç marjinal bir kız değil aslında.
Seda Hanım.
Olmaya çalışıyor.
Dani bildiğin böyle çok düz bir kız.
Yo, ben olduğum gibiyim valla.
Sen öyle düşünüyorsun.
Marjinallik sıfır olan bir kız.
Ama ayak uyduruyor.
Hani bizim ilişkimiz sürekli marjinal marjinal diyor ya. Sen o zaman bu ilişkiye uygun bir kız değilsin.
Ya marjinal ilişki bu değil çünkü.
Melis, senin demenle ben
Böyle bir
Yani değil
öyle olmam.
marjinal ilişki yok.
Sen bana siyah saçlı ol dediğinde de olmam.
tabii ki değil.
Tamam, beni hep bu örneği veriyorsun ya.
Ama Melis'ciğim şimdi bak, gerçekten kıskançlık kötü bir hastalık.
Başka örnek ver ya. Ya kıskanmadık, güzel bir
Allah yine kıskandım.
Gerçekten senin bir ilişkin
örnek verdik.
Dur Tankut bir şey söyleyecekti.
olduğunda ben senin için bu yorumları yapmam.
Hani valla kavga çıkarmaya çalışıyorsun ama
Biz yemek yedik, adam bana aşkını itiraf etti. Ama hiçbiriniz de bu konuyu açıp konuşmadınız. Burada
Ya Dani daha kaç hafta söyleyeceğiz?
izlemedik ki.
en ufak bir tane hediye verilse başka bir
Bir dakika yavrum.
Ben izlemedim.
ilişkide hemen konuşuyorsunuz birkaç gündür. Kaç kişi bana
Gülüm benim.
Ben yok.
sordunuz yemek nasıl geçti diye?
Anam bir sus da motorun soğusun be.
Ya işte kıskançlık bu oluyor.
Neyini kıskanacağız?
Bak bebeğim, dedim ki adam ne güzel seni seviyorum dedi dedim. Söyledim bunu. Zaten halk da onayladı. Seni seviyorum dediği için birinci de seçildiniz. 10 bini de tık cebe koydu.
Bitti.
Ben burada kaç kere seni seviyorum dedim.
Evet.
Bir 10 bini alamadım. Ben burada isyan etmiyorum.
Kimlere dedin ayol? Ha Semih'e.
Ha, isyan etmiyorum. Şimdi ben buradan bir başlarım seni seviyorumu. Program bitene kadar seni seviyorum derim.
Herkesi severim.
100 bin alana kadar konuşurum ya, beni konuşturmayın.
İşte seni seviyorum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.